Selam arkadaşlar. Bugün patates toplayacağız. <laughs> Bölüme bu kadar demoralize bir şekilde başlamak istemezdim. Yani patates toplayacağız diyerek ama bugün gerçekten de yapacağımız iş bu. Patates farmı yapacağız. Elbette bunu oyunun başlarında yapabilirdik. Biz şu an 16. bölümdeyiz galiba. Yani 16. bölüme kadar mevcut bir farmımız oluşmuş olmalıydı. Fakat ben şimdi önceden şey vardı. Köylülerle bir tane trade şeyim vardı. İşte patates falan topluyorlardı, otomatik farm. Abi köylüler öldü. Zombi saldırısında öldüler. Böyle ufak bir aralık bırakmışım. İşte onda öldüler. Ben de şimdi dedim şöyle bir sistem yaptım arkadaşlar. Hani şunu şey yapınca su açılıyor. Patatesler toplanıyor, gidiyor işte. Mesela örnek veriyorum, şu topraklar patates olsun. Patatesler geliyor böyle. Buradaki sudan böyle kayarak huniye geliyor. Huni'den de tekrar sandığa geçiyor. 9 tane bıraktım ben. Ha, birini aldım. Tamam. 9 tane bıraktım. 9 tane aldım. Mesela bu patates olsaydı bunlar toplanıp gidiyor. O şekilde düşündüm. Yerin altına yaptım, bilmiyorum. Yerin üstüne de <laughs> yapabilirdim ama bilmiyorum. Yani her şeyin sebebini ben bilmiyorum. <laughs> İşte bugün bunu yapacağız. Çok fazla işte dedim. Yine bir tane kelimeyi takıyorum her bölüm. Ve onu tekrarlıyorum sürekli. Olsun, sağlık olsun. Her şeyimiz dört dörtlük olmak zorunda değil. Öyle değil mi? Yani olmamalı. Niye iki tane kazma var? Kömür çıkmıştı az önce. O kömürleri toplarken diğerini elime alayım da onda da tamir var. O tecrübe puanlarıyla tamir ederim diye aldım. Ya kırılmazlık 3 çıkmadı kitaplara. O yüzden basamadım. En ufak bir şey kırdığım anda direkt şey oluyor ya. Kazma durabilitesi gidiyor. Sağlamlığı mı ne? O gidiyor. O yüzden bu şekilde idare ediyoruz. Orayı kırmamalıydım. Hop. Evet. Arkadaşlar patates, deli gibi patates zaten topladım ben kendim. Elle de, köylülerle de. Bir tane bölüm gelecek. Zümrüt toplayacağız onda. Bir tane stack zümrüt toplamayı düşünüyorum. Zümrüt bloğu bu arada. Sadece küçük küçük düşünmeyelim. Yani burası her türlü amelelik mevcut burada. Amele dünyası burası. Bir koca 64'lük stack toplayacağız işte blok olarak zümrütlerden. Şimdi buraları şeyi unuttuk lan. Bunların suya ihtiyacı var. Evet, tamam, suyu çözeriz, sıkıntı yok. Yalnız buraya bir tane crafting table lazım. Crafting table olmadan hiçbir şeyi aşağıda yapamıyoruz. Öyle değil mi?
Bana güzel odun da lazım. Bu odunlardan yapamam onu. Toprakla karışsın istiyorum arada. Bana bu odundan lazım. Ne yapacağım, ne yapacağım? Şöyle şundan yapacağım. Şundan da koyabilirim lan. Bu da güzel durur aslında. Aynen aynen. Şundan yapmak istiyorum. Fakat 2 tane yetmez. 3 tane olması lazım. Bir tane şu aşağıda var diye hatırlıyorum. O yüzden bunu ben video içinde yapamıyorum arkadaşlar burada. Kesinlikle yalan değil. Kesinlikle yalan söylemiyorum. Videoya başladığım anda, hatta OBS'yi arka planda açtığım anda oyunda FPS düşüşleri oluyor. Takılmalar oluyor. Benim bir de ekran kartım kötü. Sağ üstte gözüküyor zaten. Aa, ben bu oyunu şeyle açıyormuşum ondan. Yok artık. Intel Ultra HD Graphics. Normal benim AMD ile açsam düzelir galiba. Aa, şu an şoktayım. Evet. Onu düzeltmem lazım. Çünkü gerçekten normal kendim oynarken bile bu kadar takılmalar yaşamıyorum ben. Üzücü ama şu an mesela sebebini öğrendim ben onun. Hop, yaptık bunu. Şuradan alsam aynen gidecek. Tamam, çözüyorum meseleyi. Bu arada aşağıda belki fark etmişsinizdir. Tavana baktığınızda damlalar gözüküyor. Şuraya geliyoruz. <laughs> Ondan damlalar gözüküyor. Şimdi gösteririm ben onu. Nerede lan bunun girişi? Girişini biraz daha güzel yapacağız. Hatta içeriği de güzel yapacağız arkadaşlar. Ben videonun sonuna son halini koyarım. Damlalar. Ha, evet, gözüküyor gördüğünüz üzere. Tam o gölün altındayız. Şimdi şuraya bir tane sınırsız kaynak yapalım. Amele gibi uğraşmayalım. Aslında işim bu da. Her türlü amelelikle de uğraşamayız değil mi arkadaşlar? Şurayı da kıralım. Alalım, koyalım. Edelim. Yapalım. Şurayı da düzelteyim. Ya bu sistem zaten bayağıdan beri var. Yani Minecraft 1.5.2 tarihinden beri, hatta daha da eski. Pistonların çıktığı zamandan beri diyeyim ben. O zamandan beri var bu sistem. Yani pek bir numarası olmayan bir sistem. Onu da göstereyim size. Şurada lever var. Bu lever Kızıltaş'a bağlı. Kızıltaşlar pistonların yanına götürüyor enerjiyi ve deaktif ettiğiniz zaman lever'ı bu pistonlar aşağıya iniyor. Yapışkan piston bu arada. Eğer yapışkan pistonunuz yoksa, yani slime bulamadıysanız üstüne kum da koyabilirsiniz. Kumlar düşüyor zaten bildiğiniz üzere. Buradan sular geliyor, toplaya toplaya zaten şeyleri gidiyor. Mahsulleri diyeyim, patatesleri artık havuç mu ekersiniz, patates mi ekersiniz, buğday mı ekersiniz bilmiyorum. Ben patates ve havuç dikmeyi düşünüyorum. Karışık da yapabilirim. Çünkü onları satıyorum köylere.
Şimdi hemen ben gidip home'u alayım. Hop. Aslında ben bunu videoda çekmeyeceğim. Şu an dürüst konuşayım. Video dışında yapacaktım arkadaşlar. O yüzden yer altına yapmayı planlıyordum. Gerçekten bu video çekerken kasma problemi beni çok rahatsız ediyor. O yüzden pek hani video çekesim gelmiyor. Çoğu şeyi video dışında yapıp size yaptıktan sonra gösteresim geliyor. Fakat siz de hani bunu ne ara yaptın diye düşünmeyin diye tüh şey yapamıyorum ya. Video dışında yapıp size göstermeyi içim el vermiyor. Ondan dolayı böyle uğraşıyorum. Tamam. Ben şimdi bunları büyümeye bırakabilirim. O zaman videoyu açarım. Öyle bir şey yapalım. Herhangi bir torç falan su yolunda yok. Hatta onlar büyüyene kadar sağ solu biraz daha şey yapayım. Toplamaya çalışayım. Toplamaya derken şey, ne o kelime? Dekore etmeye çalışayım. Evet. Evet, selam. Döndüm arkadaşlar. Şöyle bir bakın nasıl olmuş. En son böyle değildi biliyorsunuz. Biraz bir değişiklik yaptım. İşte şu şeylere, buraya bakmayalım. Burayı daha hiç dokunmadım. Yani sadece şunları falan koydum. O da göstermeyi çok kötü duruyordu. Ama sonra da yine elden geçireceğim. Fakat şöyle baktığınız zaman ne bileyim benim hoşuma gitti. Şu ayrıntılar olsun. Şunlar kalkacak daha sonradan ama şu an kalabilir. Şu ayrıntılar, ne bileyim şöyle hani yerin altındayız ya, magma ayrıntıları falan. Şöyle karşıda da var yine. Ne bileyim şu shroom light'lar nedir, ağaçlarında oluyor ya onlar falan. Ne bileyim şöyle fenerler. Benim hoşuma gitti. Yani gurur duyuyorum yani. <laughs> Bunun benden çıktığını şu anda gurur duyuyorum, öyle diyebilirim. Ve bayağıdır yapı yapmıyordum bu şekilde. Açıkçası biraz sıkıldım, ne bileyim. Daha çok hani video dışında şöyle şeyler toplamaya, bal kabağı toplamaya falan şey yapmıştım. Bakıyordum. Onları yapıyordum. Balkabağı demişken ne kadar toplanmış onu merak ettim açıkçası. Şöyle bir bakalım.
Oo. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama şu sadece yaklaşık 1,5-2 saatlik bir üretim. Yani 1,5-2 saattir oyundayım ve o kadar üretmiş. İnanılmaz gerçekten. Onlarla artık zümrüt alacağız bir sonraki bölümlerde. Neyse, umarım beğenmişsinizdir şeyi. Benim şu anki tek korkum, ben bunu açtığım zaman patateslerin bu slablere fırlaması olacak. Onun dışında hiçbir korkum yok. Eğer fırlarsa çok kötü. Tekrar baştan dizayn etmem gerekir. Buraya slab koymamın sebebi de eğer blok olursa burası, ben bunun üstüne düştüğümde burası gidiyor arkadaşlar. Anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Toprak bozuluyor yani. O yüzden tek korkum o. Onun dışında her şey güzel işleyecek diye umuyorum. Şimdi bir bakalım. Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu slablere çıktılar bile. Benim korkum oydu zaten. Neyse, onları da artık şöyle manuel olarak toplayabiliriz. Ne kadar? 24 tane şey olmuş. Chest'e dolum yapılıyor. Bayağı da şey olmuş ya. Zehirli patates burayı tıkayabilir. Onun için 14 tane şuraya, diğerlerine birer tane koymanız yetiyor arkadaşlar. Tıkanmaması için. Biraz alalım değil mi? Ekim yapacağız çünkü. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bunun gibi artık pratik değil de ne bileyim işinize yarayacak bilgiler ile <laughs> alakalı videolarda takipte kalmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Dünyanın en kötü, en devrik, en düşük cümlesini kurdum. Ama siz bana aldırmayın. İçerik güzel arkadaşlar. <laughs> Şey yaptıysanız, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şey de yaptıysanız şey yapmayı unutmayın. Abone olmayı falan filan. Öyle işte. Görüşürüz. Bay bay.